Merhabalar, Seyirdefteri olarak 15 Mayıs gece 12'de İzmir'den yola çıkıp 19 Mayıs'ta o anlamlı günde Samsun'da olmayı planlayarak kendimizi yine yollarda bulduk. Süre kısıtlı olunca Burak Kaptan pastasının mumlarını yollarda Felicita'da üfledi. Bu videoda Safranbolu ve Amasra'yı geziyoruz. Keyifli seyirler. Ve ilk durağımız Safranbolu'dayız. Dün akşam geldik buraya. Aslında şu arkamızdaki yere park edecektik. Ancak oraya semt pazarı kurulduğu için cumartesi günleri park etmemizi istemediler. Ve biz de şehir merkezinde park ettik. Çok da güzel oldu. Hiçbir sorun yaşamadık şimdiye kadar. Yavaş yavaş gezmeye başlıyoruz. İlk olarak Kent Müzesi'ne çıktık. Şöyle gösterelim. Burada Kent Müzesi. Birazdan onun içini gezeceğiz. Ve şöyle kısaca Safranbolu'yu anlat bakalım bize Burak Kaptan.
Safranbolu UNESCO Dünya Koruma Mirası'na alınmış bir yer. 10 sene önce gelmiştim. 10 seneden bu yana acayip gelişmiş ama orijinalliğine uygun olarak yapmışlar, restore etmişler. Birçok yemek yenecek, kahve içilecek yer var. Lokumu ünlü, safranı ünlü ve Safranbolu'nun başka nesi ünlü?
Evleri tabii ki de.
Evleri ünlü, göster o zaman.
Muhteşem bir manzara var burada. Panoramik bir manzara. Şöyle göstereyim. Aşağıdan yukarıya doğru çıktık. O evlerin, güzel sokakların manzaralarıyla da devam edeceğiz.
Tarihi Safranbolu fırınını bulduk. Vallahi kahvaltıya bence böyle başlayacağız. Tarihi <laughs>
Yöresel tarihi köy kahvaltısı.
Evet, tarihi Safranbolu fırınından gevreklerimizi aldık. Yan tarafta da bir tane kafeterya vardı. Teyze de bize böyle bir söğüş tabağı hazırladı. Şimdi evet, bir mağaranın içindeyiz.
Bir mağaranın içinde kahvaltı ediyoruz.
Şöyle göstereyim.
Çok böyle tiki pop yerleri tercih etmedik.
Evet.
Böyle işte yöresel yemekler falan 20 çeşit 50 çeşit böyle bir şey yapalım dedik. Vallahi çok güzel, bazlama falan da çok güzel.
Hadi afiyet olsun. Safran soğanıymış bunlar. Ne güzel bir yermiş. Pardon. Köprülü Camii'nde tarihi güneş saati de bu şekilde koruma altına alınmış. Yöresel lezzetlere başladık. Etli nohut, etli yaprak sarması, safran pilavı. Şunun adını unuttum. İçerisinde yoğurt olan bir mantı, buraya özel bir şeymiş. Hanım Sultan diye bir restorandayız. Yöresel ev yemekleri var. Çok acıktık.
Asmaaltı Kıraathanesi'ndeyiz. Vallahi çok lezzetli bir kahvesi var. Sabah bir tur içtik. Bu ikinci tura döndük. İkinci turdayız.
Google Map'e de burası yoktu. Burayı ekledim. Kahve kıraathaneyi Asmaaltı Kahvesi diye geçiyor. Kahvede Safranbolu'ya gelirseniz burada kahveyi mutlaka tavsiye ederiz.
Genellikle Safranbolu'da çok fazla kahve evleri var, kahve dükkanları var ve fiyatlar 120 liradan başlıyor ve yukarıya doğru gidiyor. Böyle çeşit çeşit bir sürü kahve çeşidi var. Sunumlar böyle çok alengirli ama değer mi bilmiyorum. Buranın kahvesi muhteşem dediğimiz gibi ve 50 TL. Göstereyim. Şöyle bir yer. Güzel bir sokak.
Helvacı Ali'nin yanında.
Yanında da işte meşhur Helvacı Ali var. Burası daha önce eski hükümet konağı olarak geçiyor. Yangından zarar görmüş ve sonrasında restore edilip yangın sonrası müze haline dönüştürülmüş. Meşhur Safranbolu evlerinin restorasyon öncesi fotoğrafları. Safranbolu evlerinin tavanlarındaki muhteşem süslemelerden bir tanesi bu da. Ahşap işçiliği bu şekilde sergilenmiş.
Müzede en çok ilgimizi çeken şey bu oldu. Çok güzel bir müzik dolabı, radyosu, pikabı ve müzik çaları hepsi bir arada. Muhteşem bir şey. İşte Felicita'yı da buraya park ettik. Çok güzel bir yer. Ağaçların içerisinde, şehir merkezinde diye düşünmeyin. Kuş sesleriyle uyuduk ve uyandık. Bütün gece kuş sesleri vardı. Çok keyifli bir yerde. Biz çok memnun kaldık burada kalmaktan.
Memnun kaldık.
Aha, sese bak. <laughs>
Wow! Öğretmen üniversite evinin
Yok, üniversite evi.
sokağı, yani bu üniversite evinin otoparkının yan tarafı burası. Öyle bulabilirsiniz.
Kanyon bayağı güzel ama. Giriş 75 TL, cam teras.
Yok, öğretmen indirimi yokmuş.
Yok muymuş?
17 Mayıs'ta akşamüstü Safranbolu'dan çıkıp Felicita ile Amasra'ya geldik. Felicita'yı Amasra'da çok güzel bir yere park ettik. Karşımız deniz ve Amasra manzarası. Yolda yağmur vardı. Fakat şimdi dindi. Çok keyifli gözüküyor. Bakalım birazcık keşfedelim burayı. Amasra'ya inince hemen otobüslerin de durduğu büyük otoparka koyduk. Fiyatını öğreneceğiz. İki tane karavan var. Bir de biz varız. Sinem de çıktı. Hadi bakalım. Amasra keşfine gidiyoruz.
Haydi başlayalım artık gezmeye.
Başlayalım.
Şu an Ağlayan Ağaç'tayız. Burada bir kafeterya da var. Muhteşem bir manzarası var. Bu ağaç işte denizdeki nemi bünyesine fazla geldiği için zaman içerisinde yapraklarında çiğ oluşturuyormuş. O yüzden yöre halkı bu ağaca Ağlayan Ağaç ismini vermiş. Böyle de bir hikayesi varmış.
Evet, şimdi Deniz Feneri'ne doğru gidiyoruz.
Deniz Feneri'ne doğru tırmanmaya devam. Amasra'yı çok beğendik biz. Dün akşam gecesini de yaşadık. Çok keyifliydi gecesi de. Ama buraya çıkarken onu söyledim. Bazı yerlerin işte kalelerde de bu hissiyat oluşuyor. Şatolarda da bu hissiyat oluşuyor. Dışarıdaki görüntüsü, dışarıdaki görüntüsü çok çok daha güzel. Yani içinde böyle gezerken o kadar keyif almıyorsunuz. Karşıdan bakması çok daha güzel bence. Amasra'da öyle yerlerden bir tanesi. Martı sesleri, dalga sesleri ve muhteşem manzara eşliğinde tırmanmaya devam ediyoruz. Yorulanlar burada hem fotoğraf molası hem bir dinlenme molası gerçekleştiriyor. Oo, burası ne kadar tehlikeli ya, Allah korusun. Buradan bir kaysan hop aşağıdasın.
Amasra Deniz Feneri'ne çıktık ama biraz da yorulduk. Terledik.
Garip bir hava var. Kapalı, arada güneş açıyor.
Şimdi evet, kısa bir mola verdik. Deniz Feneri de arkamızda. Şu gördüğünüz yer. Burası da bayağı yüksekte. Arkada liman var. Bu deniz feneri 1955 yılında yapılmış. İlk deniz feneriymiş. 20 yıl öncesine kadar gazla çalışıyormuş. Şimdi elektrikle çalışmaya başlamış. 20 mil öteden de gemilere kılavuzluk ediyormuş. Bize de kılavuzluk etti. Buraya kadar geldik. Yürüyen merdiven yapsalardı iyiymiş ama işte ancak. <laughs>
Geldik. Aşıklar Tepesi'ndeki molamızdan sonra aşağıya doğru iniyoruz.
Deniz feneri pek minnoşmuş. Biraz etrafında boyasalarmış iyi olurmuş bence. <laughs> Yukarıda Amasra'yı UNESCO Dünya Mirası adaylığından çıkaracaklarına dair bir karar verdik yukarıda.
Evet. Çünkü en güzel manzaraya baz istasyonları kurmuşlar.
Baz istasyonu kurmuşlar. Arkadaş koş, kur şu karşıya, buraya niye kuruyorsun ki ya?
Yani saçma sapan bir şey olmuş. Ya panoramik görüntüsü diyor Amasra'nın ama öyle bir görüntü ve baz istasyonları var. Çekmedik valla. Yani resim bile çekmedik. Amasra'nın sahili güzel,
Balığı güzel, salatası güzel.
balığı güzel, salatası güzel. <laughs> Evet ya.
Ah, şu karşıya baksana, bak bak şunu göster.
Şu var. Yukarıdaki panoramik manzarada kocaman bir baz istasyonu var.
Sanki nükleer savaştan kalmış.
Yani bilemedim. Olmamış ya, olmamış.
Doğayı böyle katlederler işte.
Katlederler işte, evet. Devam ediyoruz. Şöyle bir yol buldum. Acaba o manzarayı yakalayabilir miyiz diye bakalım. Devam ediyoruz. Nereye çıkacağız? Biraz uğraşınca güzel bir panoramik manzaraya ulaştık. Biraz önce bayağı bir saydırmıştık ama bu manzarayı görünce yine de
Yiğidi öldür, hakkını ver. Biraz çaba sarf edince, baz istasyonlarını geçince manzarayı bulduk.
bulduk. Gerçekten manzarası çok güzel olan bir yer burası.
Amasra'nın en güzel manzaralarından bir tanesi tarihi köprü. Burada bir seyir terası var küçük. Burada güzel fotoğraf çekebiliyorsunuz ve panoramik bir görüntü. Kaleye çıktık ve bu açıdan da Amasra'nın manzarasını kayıtlara geçiriyoruz ve fırtına geliyor. Acayip bir gökyüzü var şurada denizin üzerinde. Yağmur da başladı. Sözüm ona bugün yağmur yoktu. Diyorlar bir de Ege'nin havasına, denizine güven olmaz.
Yağmur yoktu.
Asıl Karadeniz'inkine güven olmaz.
Bir de kızlarına güven olmaz diyorlar ya.
Onu da diyorlar. Vallahi zamanlamamız çok iyi gerçekten. İyi ki buraya kapağı attık. Dışarıda çılgın bir fırtına başladı. Karadeniz havası. Burası da tarihi Çekiciler Çarşısı'ymış. Çok eğlenceli. <laughs>
Ahşapların sergilendiği.
Ve güzel bir Amasra turundan sonra ayrılık zamanı.
Şimdi Amasra'dan yolumuz Sinop ama Sinop'a giderken aynı yoldan geri dönmeyeceğiz. Safranbolu'dan gelmiştik. Türkiye'nin tek fiyordu olan neydi ismi? Gideros Koyu'na gideceğiz.
<laughs>
Oradan Cide, sonra da oradan Kastamonu'ya ineceğiz. Bakalım oralar nasılmış.
Amasra'nın güzel manzarasıyla hoşça kalın.